Bu sabah sondaj gemimizde bir patlama oldu. Gemi mürettebatının büyük bir çoğunluğu hayatını kaybetti. Kemal'i de kaybettik. Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Bu bir savaş değil. Savaş yiğitler arasında olur. Ne karşımıza çıkacak cesaretleri var ne de gözlerimizin içine bakacak kadar yürekleri. Onlardan daha cesuruz. Onlardan daha akıllıyız, daha zekiyiz.
Ölülerin duyguları olmaz. Ölüler ağlamaz. Acı da çekmezler. Eğer iyi olmamı istiyorsanız bana ne yapacağımı söyleyin.
Bu aşağılık, kalleş saldırının gerçek faillerini bulup Türk adaletine teslim edebilirsiniz.
Geçecek hepsi.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.